Herkese merhabalar arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün sizler için harika bir fırsat sunmaya geldim. Kesinlikle bu videoyu sonuna kadar izleyin ve bu evi değerlendirin. Şu anda Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Didim Hisar Mahallesi'nin çok yukarılarında değiliz. Aşağı taraflarındayız. Yani buradan aracımızla çıktığımız zaman iki, en fazla üç dakika içerisinde merkezde, yani belediyenin, çarşının içerisine ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Ön cepheli bir artı bir. Ön tarafa bakıyor. İkinci kattadır, ara kattadır, sıfır bir binadır. bir artı bir dairenin satış rakamı şu anda sekiz yüz altmış bin T L'dir arkadaşlar. Gerçekten şu anda ikinci ellerini Didim'de bir artı bir olarak bulamıyoruz. Sizlere sıfır, bir artı bir sekiz yüz altmış bin liraya alabileceğiniz bir daire fırsatı şu anda vereceğiz arkadaşlar. Ufaktan binamızın bahçe alanını bir göz gezdirelim arkadaşlar. Şimdi giriş yaptığımız zaman yaya girişimiz mevcut. Yaya girişimizde yürüyüş yolu olarak el işçiliğiyle yapılmış taş döşemeleri, taş döşemelerini görüyoruz. Burada ön tarafta güzel bir bahçe alanımız var. Bunlar ortak kullanım arkadaşlar ama Didim'de genelde herkes yazlıkçı olduğu için yani şimdi buraya gelip böyle masa sandalye atmak çok hoş olmuyor. Çünkü genelde giriş katlarına ait oluyor böyle yerler. Ama çok da böyle giriş katını etkileyecek bir yer değil. En azından bahçe alanı var. Bahçe alanına uğraşmak isteyenler için yine en azından sulama ya da bir şeyler ekip biçebilirsiniz. Böyle güzel bir yürüyüş alanımız var. Yan tarafta yeşilliklerimiz bırakılmış. Tabii çok bakımlı olmadığı için şu anda sarı otlar çıkmış. Arka bahçe alanı çok güzel mesela. Arkada binamız da yok. Yani binamız, e, dairelerimiz ön tarafta. Binamız dedim, kusura bakmayın. Arka tarafta dairelerimiz yok. Daireler ön tarafta. Şimdi bu arka alanındaki bahçe komple ortak. Yani buraya ortak bir şekilde istediğinizi yapabilirsiniz. Tabii ki de herkesin izni ve hemfikir olduğu takdirde çok güzel bir bahçe alanı kalmış dairemizde. Dairemizin, binamızın bahçesinde arkadaşlar. Giriş yapana kadar böyle bu e, taş döşemelerin hepsini görüyoruz. Şimdi daireye çıkalım. Dairenin orada tekrardan devam edelim. Evet arkadaşlar, dairemize hoş geldiniz. Dairemiz giriş yaptığımız zaman güzel bir böyle geniş, dar, uzun bir e, antremiz var. Burada bizi karşılıyor. Yani direkt evin içinde salonuna girmiyoruz. Bu Didim'in kaderi biliyorsunuz zaten. E, o yüzden güzel kapıyı açtığımız zaman güzel bir koridorumuz var. Burada yan tarafa şu alana istenirse bir vestiyer yapılabilir. Yani küçük biliyorum, biz de bunun farkındayız. Şu kadar bir alan var. Duvara monte olarak güzel bir vestiyer yapabilirsiniz. Seni şöyle içeri alayım.
Şimdi çelik kapımız T S Y markadır arkadaşlar. Güzel, kaliteli bir çelik kapımız var. Burada giriş kısmında e, duvarlardaki belki de e, kameradan yansımaları görebilirsiniz ama bu duvar kağıdı değil. Bunlar direkt baskı boya olarak e, direkt boya halinde duvara işlenmiş arkadaşlar. Burada güzel ve çok geniş bir banyo lavabomuz var. Fakat ışıklarımız yok. Karanlık çıkabilir belki. Bilerek geçtim içine. Şöyle bir bakın nasıl çıkıyorum diye. Ee, çok geniş. Burada çamaşır makinesi yeri ayrılmış. Üstünde termosifon yeri var. Bunları direkt köşeye koyuyorsunuz. Güzel Visan markanın gömme rezervuarları mevcut. Duşakabin alanı yapılmış, şeffaf olarak kullanılmış. Burada yine aynı şekilde bir e, bangomuz da burada var. Havlu asma yeri bırakılmış. Güzel bir e, vestiyer yeri de bırakılmış oraya. Çok geniş bir banyo lavabomuz var. Gerçekten çok geniş. bir artı birlerde denk gelmiyoruz buna. İstersen şöyle, şöyle geriye alalım. Odadan başlayalım. Ve gerçekten çok büyük bir odamız var. Yatak odamız var. bir artı birlerde gördüğümüz, söyleyeyim, buraya kadar. Buradan buraya kadar normalde yani yaklaşık e, dokuz ile on bir metrekare aralığında bir artı birlerin normalde yatak odaları oluyor. Ama burası gerçekten çok geniş bir yatak odasına sahip arkadaşlar. Giriş yaptığımız zaman banyo ve aradaki e, antremizde yerlerde seramik döşemeyi gördük. Burada odamıza geçtiğimiz zaman salonda da aynı şekilde göreceğiz bunu. Yerler parke döşeme olarak kullanılmış. Köşe bentleri de aynı şekilde parkenin devamı olarak orayı devam ettirmişler. Bembeyaz bir duvarlarımız mevcut. Prizlerimiz beyaz renkte. Pimapenlerimiz hepsi takılı. Salona geçtiğimiz zaman salon birazcık küçük, mutfak biraz küçük. Evet, bunu kabul edelim. Ama bu fiyatlara artık yani sıfır alabileceğiniz bir daire kalmadı arkadaşlar. Ve şu anda biz Hisar Mahallesi'ndeyiz. Hisar Mahallesi'nin çok da yukarısında değiliz. Hisar Mahallesi çok büyük bir mahalle. Ee, biz buradan hemen araçla indiğimiz zaman iki dakikada çarşının içerisine, tam çarşı merkezin, belediyenin olduğu yere inebiliyoruz. Güzel bir mutfak alanımız var. Dediğim gibi küçük. Bunu ama bunu isterseniz mesela uzatabilirsiniz. Bu buzdolabı yerini bir tık buraya kaydırabilirsiniz. Buradan e, bir tane daha böyle bir katman, bir dolap daha eklettirebilirsiniz. Bu güzel olabilir mesela. Bunun için de yardımcı oluruz. Marangoz tanıdıklarımız var. Müteahhit firmadan da rica edebiliriz. Şimdi e, güzel bir alanımız var. Bunlar böyle e, hepsi otomatik bir şekilde açılıp kapanıyor. Kapanırken, açılırken yavaşlıyor. Sensörlü bir şekilde. Daha poşetleri duruyor arkadaşlar. Yani daha dairemiz tamamen sıfır. Hiç kullanılmadı.
Daha poşetleri üstünde duruyor. Kapı pervazlarının da aynı şekilde. Yerlerimizin laminat parke olduğunu söylemiştik. Doğalgaz tesisatımız binamızda komple var. Şu anda hazır. Televizyon ünite yerimizi karşıya olarak düşünmüşler ve buraya da bir L koltuk atılır büyük ihtimalle. Güzel bir L koltukla burada oturabilirsiniz. Sonuçta bir artı bir bir ev ve yazlık bir ev. Bunun da altını çizelim arkadaşlar. Burada ısı pompası yerimiz var. Yani doğalgazı beklemeden isterseniz buraya bir ısı pompasını yerleştirebilirsiniz. İki tane de üç tane de e, kalorifer koyarsınız. Kat kaloriferi şeklinde kullanabilirsiniz. Biraz fazla rüzgar var arkadaşlar. O yüzden e, çok vaktinizi almayayım. Şimdi bu binamızda iki tane bir artı bir vardı. Bir tanesi eşyalıydı, bir tanesi eşyasızdı. Eşyalı olanı satıldı. İki gün önce tapusu yapıldı. Şu an son kalan dairemiz bu. Gerçekten şu an Didim'de bu fiyatlara alabileceğiniz bir artı bir kalmadı. Hele gene sıfır hiç kalmadı. Şu anda yani o kadar telefon geliyor ki bir milyona kadar bütçemiz var, ne alabiliriz diye. İnanın dokuz yüz bin liraya kadar bir artı bir bulamıyoruz şu anda. Yani çok zorlanıyoruz. İkinci el on yaşında bile olabilir. Çünkü rakamlar çok yüksek, çok arttı. Şu an burası sekiz yüz altmış bin liradan çok ufak bir pazarlık payı olmak suretiyle satılık arkadaşlar. Satıldı, satışta. Gerçekten kaçırmanızı istemem. Burayı değerlendirin. Güzel bir yatırım olacaktır sizler için. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.